Şu an Genesis G F X kırk cihazımıza bağlandık Android'den. Bağlantı sesiydi. Arttırılmış gerçeği açıyorum. Şu tarayacağım bir yüzeyi tarıyorum. Başlangıç noktasını seçiyorum. Şu başlangıç noktasını seçtikten sonra şu nokta çekeceğim alanı şöyle bir ayarladım. Bu doğrultuda gideceğim. bir, iki, üç, dört, otuz. otuzda ilk profilimizi bitirdik. Geriye döndüm. Zaten boru hattımız şurada, mavi olan kısım boru hattımız. Şu an tam üstünden geçiyorum borunun. Tekrar geri dönüyorum. Şöyle bakalım. Evet. Daha bakıyoruz. Şurada biraz kayma oldu. Düzeltelim.
Şimdi en az bir beş profil atmam gerekiyor. Bu da beşinci profilim yeterli olacaktır.
İyi kaçtığın yere mi gidelim?
Şimdi bu attığımız gerçeklikle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir profil yok, beş profil olmuş, yeterli. Şu mavi hat olan yer borumuzun geçtiği yer. Şöyle boruyu göstereyim. Şu aşağıdaki boru hizası tam buradan geçiyor, mavi olan kısmından. Yani çekimi bitirdikten sonra tam böyle üstüne gelip de e, çekimi bitireyim bir saniye. Üstüne gelip tam noktalayabiliyorsunuz. Ve şuradan isterseniz tekrar iki D olarak bakabiliyorsunuz. Şimdi bu borumuzun derinliği yaklaşık olarak üç buçuk metre derinlikte.